Uçurumun kenarındayım hazır. Ulu Dilber kalesinin burcunda. Muhteşem belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım hazır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım hazır, güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir davet, Mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet. Peri değil, huri değil, gülce beyaz sihir. Gülce ölümcül naz, buram buram zehir. Yar yüzünde infaz, bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım Hızır Ben fakir En hakir Bin taksir Ateşten Kalleşten Mızrakla gürzden Dabbetül arzdan Deccalden Yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben Tir tir Titriyorum gülceden Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan Mutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum. <laughs>